Merhaba arkadaşlar. Nasıl gidiyor? İyi gidiyor değil mi? 2026 yeni gelen halka arzlarımız, yeni gelecek talep toplaması süren halka arzlarımız, sonuçları gelecek halka arzlarımız, tavanları devam eden halka arzlarımız. İyi gidiyor değil mi? Umarız devamı gelecek. Gelmesini bekliyoruz, istiyoruz, umut ediyoruz. Biz bunu sadece biz demiyoruz. Bakın. Şunlar bizim son halka arzlarımız. Bakın 2025'te 18 adet. 2026'da 5 adet geldi. 2 tanesi yolda 7. Bir tane daha talep toplanacak 8. Güzel değil mi? Bakın şunlar 1000'er TL'miz olsaydı ne kadar olurdu bölümü? Şurası da 2026'da 1000'er TL koymuş olsaydık ne kadar olurdu bölümü? Şimdi arkadaşlar hazır yatırımcı sayıları artmışken, hazır endeksimiz güzel gidiyorken bakın MKK Başkanı, Merkezi Kayıt Kuruluşu Başkanı, Genel Müdürü Ekrem Arıkan neler söylemiş? 2025 yılında halka arzların sınırlı kaldığını ancak 2026 ve sonrasında borsada işlem gören şirket sayısının artmasının beklendiğini söylemiş. Evet, biz de onu bekliyoruz. Artması lazım diyoruz. Artık halka arzlardan en azından bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı daha fazla para kazansın, borsanın kumar olmadığını görsün diyoruz ve bu olmaya devam ediyor. Bakın neler söylemiş. Sayın Ekrem Arıkan, önümüzdeki yıllarda halka arz edilen şirket sayısının belirgin bir artış beklediğini söylemiş. Başladık işte 2026'da halka arz olacak şirket sayıları da artıyor. Talep eden şirket sayıları da artıyor. Bakın taslak izahnamelerini sunan şirketlere baksanıza ya. 150-160'ı geçti. Borsada şirket sayısı 600'e yakın. Doğru. Yaklaştı. 2025 yılında toplam 18 şirket halka arz edildi diyor. Bu sayının önceki yıllara göre daha sınırlı olduğunu ancak geçmiş dönemlerde kıyaslandığında sağlıklı bir zemine işaret ettiğini söylüyor. Niye sağlıklı anlayamadım. Hangisi sağlıklı? Seranit mi sağlıklı? %31 ekside. Akfis mi sağlıklı? %42 ekside. Bigen mi sağlıklı? %24 ekside. Hangisi sağlıklı? Bakın Kalyon %13, Enda %15, Balsu %10, Vakfa halen %7 ekside. 2025 yılında gelen şirketler. Bireysel yatırımcı bu şirketlere girip de canı sıkılmadı mı? Halen sıkılıyor. Sayın Arıkan'ın pozitif güzel söylediği şeyler yanında şurası sağlıklı zemin olması biraz sanki bilemiyorum. Siz karar verin. Arkadaşlar 600'e yaklaştığını söyleyen şirket sayısının orta vade 1-2 yıl desek 1000 sayısına ulaşacağını söylüyor. 5 yıl desek her yıl 50 tane şirket gelse olabilir. 1000'e yaklaşırız. Değil mi? 1000 olması gerekiyor.
ulaşması hedeflendiğini dile getirmiş. Olsun. 1000 şirket olsun. Olsun arkadaşlar. Her hafta bir şirket halka arza onaylansa 52 haftada bir senede 52 şirket. Hadi olmasın 40 olsun ya bir senede. Güzel olur. Ne demiş? Covid-19 öncesinde 1-2 milyon yatırımcıydık. Doğru. Çok doğru. Ben hatırlıyorum. Esnaftım. Dükkanın önünde oturuyordum. 600-700 bin yatırımcı sayımız vardı. 2018 miydi? 19 muydu? O civardaydı. Sonra ne oldu? 2021-22 döneminde hızla artarak 8,5 milyona dayandı. Doğru. Bunu da hatırlıyorum. Sasaların, kontrolmatiklerin, Hektaşların, diğer bir sürü halka arzın, diğer bir sürü şirketin tavan tavan gittiği dönemde 8,5 milyon seviyeleri. Sonra ne oldu? Paldır küldür düşüş. 2025 yılında pay piyasası yatırımcı sayısı daha yatay bir seviyeye geldi ve 6,5 milyona kadar düştü. Ama bu günlerde, bu haftalarda bu sayı artmaya başladı tekrar. Ne diyor? 2026 yılı 4 yeni halka arzla başladı. Diyor. Şu an 5 halka arz şu an işleme başladı. 2 tanesi geliyor. Bir tane daha talep toplaması yapılacak. Halka arz açısından hızlı başladığını belirten Arıkan, yılın ilk döneminde 4 yeni halka arz, 5 diyelim, gerçekleştiğini aktardı. Bu görünümün şirketlerin sermaye piyasasına olan ilgisinin yeniden güçlenebildiğine işaret etti. Tabii ki. Tabii ki o şirketler bankalardan doğru düzgün para çekemiyor ki. Faizler çok yüksek. Halka arz olduğunda en azından para geliyor. Bunu yatırıma harcayabiliyorlar. İşte borçları ödeyebiliyorlar. Tavan tavan gidiyor. Kendi şirketlerinin değeri artıyor. Güzel. Güzel. Sayın Arıkan'ın söylemleri güzel. Umarız yeni halka arzlar onaylanmaya devam eder. Güzel şöyle bireysel yatırımcının hoşuna giden şirketler gelsin. Değil mi? Görüşürüz arkadaşlar.